Merhaba sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin Test Kitapları kanalından hepinize sağlıklı, başarılı, güzel günler dileyerek yine yeni bir deneme, yeni bir video ile tekrar beraberiz. Sevgili arkadaşlar, on yedi Mayıs'a kadar kapanma sürecine girdik. Ee, bu süreçte yeni çıkan denemeleri, ürünleri bizler yine sizlere duyurmaya devam edeceğiz. Ee, ve sizler de bu kapanma sürecini etkili nasıl değerlendireceksiniz? Bununla alakalı ilerleyen günlerde uzman eğitimcilerimizden sizlere yönelik rehberlik videosu içeriği gelecek. Onu da izleyebilirsiniz. Ee, bu üç haftalık dönemde L G S'ciler bu zaman dilimini nasıl etkili, verimli değerlendirir, neler yapması gerekiyor? Bununla alakalı bir video olacak. Ee, onu da kaçırmayın diyorum. Sevgili arkadaşlar, kanalımızı veya videoları izleyen, bizleri severek takip eden tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Ama sizlerden bir ricam var. Ee, bizleri e, yaklaşık izleyenlerin üçte biri abone, üçte ikisi izliyor, beğeniyor ama abone değil. Onlardan ricam e, abone olarak bizlere destek olmalarını rica ediyoruz. Şu ana kadar altı yüz öğrenciye e, bu kampanyalar yaptık biliyorsunuz, altı kampanya. Ortalama her bir kampanyada yüz öğrenci bu indirimli kitaplardan istifade etti. doksan öğrenciye hediye kitap gönderdik yaklaşık olarak çekilişler ve hediyelerle. Toplam yani yedi yüze yakın öğrenci kanalımızı takip ettiği için bizlerden istifade etmiş oldu. Bir şekilde gerek kampanyalardan yararlandı, gerek hediye kitap ücretsiz hediye kitap kazandı. O yüzden daha fazla hediye verebilmemiz için, daha çok kampanya yapabilmemiz için ve özellikle yirmi bin aboneye ulaşmak istiyoruz. yirmi bine ulaşabilmek için sizlerden e, bu konuda abone olarak desteğinizi rica ediyorum. Abone olmak çok basit. Hemen e, videonun alt e, köşesinde abone ol butonu var. Tıklayarak abone olabilirsiniz. Ve böylelikle bundan sonraki yapacağımız kampanyalarda, çekilişlerde daha çok öğrenciye hediye kitap gönderebilmemiz için sizlerden ricam abone olmayanlar abone olarak izlesin ve yirmi bine hızlı bir şekilde ulaşalım. Bunu da belirtmiş oldum. Peki ne inceleyeceğiz bu videomuzda? İsem Yayınları'nın yeni çıkan altılı denemesi. Ee, İsem Yayınları bu denemesinde dil bilgisi sorularını içermiyor. Tamamı video çözümlü. E, altı tane içerisinde fasikül kitapçık var. Zaten bir sonraki videomuzda içeriğini, soruları görmüş olacağız. E, fasikülleri kopararak çözebiliyorsunuz. Baskısı dizgisiyle oldukça güzel bir deneme diyorum. E, ve özellikle tekrar e, videonun sonuna doğru Abone olmadan izleyen arkadaşların tekrar abone olmasını rica ederek e, hepinize tekrar güzel günler diliyorum. E, ve rehberlik videosunu da unutmayın, onu e, belirtmiştim. E, uzman eğitimciler bu konuda e, neler yapmanız gerekiyor sizlere bilgi vermiş olacak. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.